bin dokuz yüz kırk yedi Haziran'ında Endonezya'nın Sumatra açıklarında seyreden Hollanda bandıralı kargo gemisi S S Ourang Medan'dan tehlike mesajları gelmesiyle başlayan olaylar zinciri büyük bir felakette sonuçlanmasına rağmen hala üzerindeki sır perdesi kaldırılamamıştır. S S Ourang Medan gemisinden gönderilen acil mesajlarda yardım istenmesiyle başlayan ve "Kaptan dahil tüm mürettebatımız öldü" denilen mesajın hemen ardından "Ölüyorum" diye ikinci mesaj radyoyla gönderilmiştir. Mesajı alan gemilerden Silver Star hemen koordinatlarını tespit edip Ourang Medan'ın yanına gitmiş, gemiden bir cevap alamayınca küçük bir birlik filikayla gemiye yanaşmıştır. Ancak gemide bir tane köpek de dahil olmak üzere sadece cesetlerle karşılaşmıştır. Mesajları gönderen tayfa da haberleşme odasında ölü bulunmuştur. S S Ourang Medan olayını tuhaf yapan şey ise tüm cesetlerin elleriyle işaret ederek güneşe baktıklarının belirtilmesidir. Ağızları sonuna kadar açılmış, suratlarında korku ifadesi ve dişlerini sıkmış bir şekilde duran ölüler. Diğer bir ilginçlik ise ölenlerin vücutlarında darbe veya yaralanma belirtisinin görülmemiş olmasıdır. Kazan dairesindeki cesetlere yaklaştıklarında sıcaklığı yaklaşık kırk dört dereceye yakın olmasına rağmen kurtarma ekipleri bir ürperti hissettiklerini iletmişlerdir. Bu durum gemiye hayaletlerin saldırmış olabileceğine dair birçok spekülasyona sebep olmuştur. S S Ourang Medan'ı bulan ve en yakın limana götürmek için yedeğe alan Silver Star mürettebatı, geminin kargo bölümüne girmeye çalışırken S S Ourang Medan'dan dumanlar çıkmaya başladığını fark edince hemen gemiyi terk edip Silver Star'a dönerek iki gemiyi ayırırlar. Silver Star'ın ayrılmasının ardından bugün bile nedeni anlaşılamamış olan bir patlama gerçekleşir ve saniyeler sonra S S Ourang Medan sulara gömülür. Aradan yıllar geçtikten sonra olayla ilgili dava tam kapatılmak üzereyken geminin kaptanından kargosuna kadar ne taşındığını anlatan bin dokuz yüz elli dörtte yazılmış otuz iki sayfalık bir kitapçık bulunur. Kitapçıkta geminin kargosunda potasyum siyanür ve nitrogliserin bulunduğu yazmaktadır. Bundan sonrasında konu biyolojik silah düşüncesiyle Japonların meşhur Birim yedi yüz otuz birinde mikrobiyolog olarak çalışan Shiro Aishi'ye kadar uzanmıştır.
Birim yedi yüz otuz bir, Japon İmparatorluk Ordusu'nun içinde yer alan biyolojik ve kimyasal silahlar üzerine araştırmalar yapan bir koldu. İkinci Japon-Çin Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı sırasında insanları denek olarak kullanmışlar ve en azılı savaş suçları işlemekten sorumlu tutulmuşlardı. Bu birimin araştırma yöntemleri korkunçtu. Başka bir teoriye göre bu olaya kazan dairesindeki karbon monoksit sızıntısının neden olduğu ve mürettebatın ölüm nedeninin de bu gazı solumuş oldukları için olduğu belirtiliyor. Fakat bu durumda akla şu soru geliyor. O halde güvertedeki denizciler neden hayatta değildi? Çünkü taze deniz havası onları kurtarabilirdi. S S Ourang Medan gemisi tüm mürettebatının şüpheli şekilde ölümleri yüzünden bir hayalet gemi olarak anılmıştır. Geminin mürettebatına ne olduğuna dair gizem hala sürmektedir. Bazıları okyanus dibindeki yarıklardan çıkan metan veya başka bir kimyasalın mürettebatı zehirlediğini düşünmektedir. Bazılarına göre ise uzaylıların ya da hayaletlerin saldırısına uğramışlardır. Ancak böyle bir geminin var olduğu ya da mürettebatının kim olduğu ve başına ne geldiği konusunda şüpheler vardır. Olay zamanla bir şehir efsanesi haline gelmiştir. S S Ourang Medan'da gözleri açık ölen mürettebatın sırrı hala denizin dibinde gün ışığına çıkmayı bekliyor.